有人那什么？ Amerika Birleşik Devletleri'nde George Floyd'un öldürülmesinin ardından başlayan protesto gösterileri büyüyor. Siyah Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı George Floyd, Minneapolis kentinde polis tarafından gözaltına alındığı sırada boğularak öldürüldü. İşte bu olaydan sonra başlayan gösteriler Amerika Birleşik Devletleri'nde birçok kente yayıldı. Gösterilerin merkezine Minneapolis'e gidiyorum şimdi. Orada yaşayan Volkan Emre Hatunuz diye hoş geldiniz. Merhabalar herkese selamlar. Ee, şu an olay yerindesin. Ee, orada son durum nedir? Neler oluyor? Neler aktarırsın? Ee, son durum şöyle. Öncelikle ben e, bir şey belirtmek istiyorum. O da şudur ki e, ben burada yaşayan e, bir Türk vatandaşıyım. E, hatta şu sokağın ilerisinde çok yakın bir noktada yaşıyorum. E, yani herhangi bir e, basın Gazeteci değilim, yani bu işin profesyoneli değilim ve burada olmamın sebebi kesinlikle Medyascope platformunun sağlamış olduğu içerik. Ee, bunu bir altını çizmek istiyorum her şeyden önce. Benim için önemli bunu belirtmek. Şimdi olayları daha önce de konuşma şansımız olmuştu Burak Tatari Bey'le. Ee, şimdi biraz interaktif olacak. Ben size kamerayla göstereceğim. Ee, ne ee, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu üzerinde kule olan bir bina var. O biraz hemen arkasında şu anda yanmış, yanmış, yerle, zeminle yaksan olmuş bir e, polis karakolu var. O polis karakolu ve önündeki alan görüyorsunuz şu anda. E, hala yanmakta olan birkaç bina var. E, dumanlar çıkıyor zaten. Ya burası bütün bu mobayillerin merkeziydi. E, şey sırasında bu adına ne dersek artık isyan mı diyelim, gösteri mi diyelim. Bunlar e, süresince ee, şu an itibariyle sanırım e, protestoların başlamasının ikinci gününü gününü sonlandırmış e, bulunuyoruz. E, olan biten şey şu. E, bu olaylar şiddetini gün iyice arttırdı. Bunun sebeplerinden bir tanesi e, buranın yerel yöneticisi valisinin e, polisleri geri çekmesi oldu. E, o polis karakolu az önce göstermiş olduğum polis karakolu bu e, siyahi bir vatandaşı e, boğarak öldüren tutuklama sırasında e, polislerin görev yaptığı polis karakoluydu. Bu olaylar da zaten o yüzden burada cehennem etti ve gelişti. E, protestocular bu polis e, karakolunun etrafını sarmışlardı. E, ve beni şaşırtan bir şekilde, sanırım herkesi şaşırttı. Hatta şu anda sanırım bir tane e, sağ görüşlü bir Amerikan bayraklı bir vatandaş buraya geldi. Elle pankart var, neredeydiniz diye. Ee, dün gece itibariyle buranın e, valisi bir açıklama yaptı ve o binadaki bütün polisleri geri çekti ve bu olayların olup bittiği arkamdaki alan e, alandan da bütün e, kolluk kuvvetlerini çek çekmeye karar verdiler ve burası dün gece yani resmen bir şeydi e, kaosa terk edildi yani. Evet sosyal medyadan da e, takip ettik. E... İnanılmaz yani her yer alev alevdi gerçekten. Gece boyunca 911 çalışmıyor zannediyorum bir postanede ateşe verildi dün değil mi? Postane burası evet yani bizim mahallemizin Hı -hı. postanesi gözlerimin önünde ateşe verildi. Bakın canlı yayında göstereyim siyahi vatandaş polise bunların hepsi sizin suçunuz farkındasınız değil mi diye bağırıyor. Aynı karenin içerisinde anda, de evet, şu anda, anda evet. arabanın içerisinde yani buraya birçok araba geliyor şu anda ve bu polislere dönüp senin suçu, sizin suçunuz farkındasınız değil mi şeklinde isyan ediyorlar. Aynı kareye de elinde bayraklı vatandaş giriyor görüyorsunuz yine aynı karenin içerisinde elinde taşındığı parka, pankartta da vatandaş şey diyor e, neden daha önce gelmediniz bunlar sizin yüzünüzden oldu. Yani hem her iki taraf da yani politik olarak yani aslında bunun bir tarafı yok bence politik. E, yani farklı siyasi görüşe sahip insanların parmaklarını gösterdiği otorite hep aynı aslında polise çıkıyor. Aslında polis yani bir kısmı işte siyahi olanlar e, polisin şiddetle müdahalesine bir e, eleştiri gösteriyorlar. Sağ görüşlü olan vatandaşlar da e, yani şu kare içerisinden bahsediyorum. Burada bir yaşayan <laughs> olarak ben de aslında yani e, bir, bir, bir şekilde... Olaylara müdahale edilmesini açıkçası isterdim çünkü şu anda şu gördüğünüz mahallede elektrik yok, su yok, postanemiz yandı, ee, bütün lokantalarımız yandı, bütün alışveriş merkezleri gitti. Onlarla beraber içerisindeki bütün hatıralarımız da gitti. Ee, yani çok büyük bir yıkım var yani burada ciddi ciddi. Şimdi. Ee, Evet, Aslında mahalleden, ben... tam mahalleyi anlatıyorken şöyle bir soru sorayım. Yani orası nasıl bir yer e, Volkan? Yani e, hem göstericilerin profil açısından, hem de, o kent açısından nasıl bir e, kent orası? Mesela seninle konuştuğumuzda hiç beklemiyordum. Amerika Birleşik Devletleri'nde en son böyle olayların patlak vereceği yerlerden biri olarak görülürdü burası diyorsun. Biraz oranın yapısından bahseder misin bize? Şimdi tabii bunlar kişisel görüşler. Yani bunun altını bir kere çizmek isterim. Ben de bu alt tarafı 7 yıldır yani Amerika'da yaşıyorum. Ama zaten hani... sen de kişisel izlenimlerini paylaşıyorsun. Evet, Medyası böyle bu, bir yer. Yani evet. kişisel izlenimlere açık bir yer. Yani ee, şey Sonra belli ağlar, yani, birlikte evet. şeyler çerçevesinde Seni dinleyebiliriz, yani hiç problem değil o yüzden buyur. Tamam. Yani i̇çerisinde yaşayan birisi olarak yani 7 yıldır Amerika'dayım. 4 yılı Washington DC'de geçti ki oradaki zamanında şeyi şahit olmuştum. Baltimore. Hani 2015 yılında ben Washington DC'deydim ve 2015 yılında Baltimore'da yaşananlara ucundan şahit olmuştum. demografik yapısı gereğiyle yani beni açıkçası şaşırtmıştı biraz. Yani çünkü burada çok baskın bir beyaz nüfus var gerçekten. Ya yani bu mahalle üzerinde bir de konuşmam gerekirse yani bu mahalle üzerinde şöyle bir şey söylenebilir. Ya yani burası Orta sınıf, hatta üst orta sınıf, genelde kurumsal Amerika'da çalışan beyaz yaka insanların çoğunluğunu oluşturduğu bir mahalle. Ee, yani benim hiç siyahi komşum yok, ee, yani burada işte pek böyle aslanmadım açıkçası bu mahalledeki son geçirdiğim 3 yıl içerisinde. Bu olayların burada yer etmesinin sebebi, e, bu vahşice muameleyi yapan polislerin karakolunun burada yer alması. Yani olayların buraya sıçramasının, daha doğrusu burada cereyan etmesinin sebebi bu. Yani bu olaylara, protestolara karışan e, insanların ben hemen hemen hiçbirinin burada yaşadığını düşünmüyorum. Yani hatta e, neredeyse eminim buna. E, bu benim için şaşırtıcı bir şeydi. E, yani bu insanlar kim ve nereden geldiler e, şeklinde. E, yani naif olanlar olabilir, tamam buna hak veririm yani. Naif olanlar olabilir, olabilir beni. İkincisi de yani tabii ki yine e, şey olarak, hem kültüre olarak hem de böyle demografik yapı olarak yani Burası daha çok işte İsveç ve Norveç'ten gelen göçmenlerin oluşturduğu, nüfus olarak çok karışmamış bir, bir yer aslında. Yani bu kadar şiddetli bir tepkinin burada çıkmış olması beni şaşırttı. Mesela Baltimore olayları beni şaşırtmamıştı çok fazla. Çünkü çok gözde görülür bir gelir farkı var. Doğu yakasında işte Washington DC, Baltimore, bu, bu sınıfın içerisine girebilir Philadelphia, New York, Boston gibi şehirlerde çok gözde görülür bir şey var. Ee, gruplar arasında bir gelir farkı var, çok net adaletsizlikler var ve e, böyle underrepresented yani e, az temsil edilen toplum hayatı içerisinde işte siyahi e, başta olmak üzere diğer e, ırksal ayrımcılığa maruz kalan grupların nüfuslarının yoğun olduğu bir yerdi mesela. Yani Baltimore'da bu 80'e kadar çıkabiliyordu bazı yerlerde. Washington D.C. Ee, aynı şekilde yani hatta Chocolate City diye lakabı bile vardır yani çikolata şehri hmm. şeklinde hmm. böyle çok böyle gayet e, e, kötü bir ne aslında daha kap takılmış kendisine zamanında her neyse yani bunun burada olması beni şaşırttı. Ben Washington D.C'de yaşarken böyle bir şeye şahit olsaydım açıkçası şaşırmazdım yani ee, bir de politik bir şehirde değil aslında baktığınız zaman mesela ben Washington D.C'de e, Women's March diye bir şey katılmıştım. 1 milyon insan Trump'ın seçildiği gün hemen arkasında Trump'ın e, seksist yorumlarına karşı kadınlar başta olmak üzere sokağa çıkmışlardı. E, yani burasının olması bir, demokratik yapısından dolayı beni şaşırttı. İki, kültürel e, kültürel kodlarında böyle çok fazla bu şekilde tepki vermek örneği olmadığı için şaşırttı. E, bir de tabii ki yani ben bu mahallenin içerisinde yaşayan bir insanım. Yani benim için bu bir e, travma aslında. Yani burası benim kullandığım postane sürekli yani şu karşıda bir şey var kuru temizlemeci var sürekli gelip gittiğim bir yer benim e, zamanında e, şurada yanan yerler yani lokantalar yani bizim sürekli gelip gittiğimiz yerler e, ve en güvenli yer olmasını e, öngöreceğiniz şeyin yanında direkt polis istasyonunun e, yanında olan e, bir yerde cereyan et yani yakıldı yıkıldı burası yani hiçbir şey kalmadı diyebilirim taş üstünde taş kalmadı yani şu arkamdaki alanda. Ha, İyi bilmiyorum. Ee, Umarım cevaplayabilmişsindir sorunuzu. Tabii ki şimdi orada vali de bir acil durum ilan edildi değil mi? Ulusal muhafız birlikleri aktive edildi. Şimdi bunu biraz şey koymam gerekiyor açıkçası. Yani bunu biraz Hı -hı. belli bir kontekste oturtmam gerekiyor. Yani çünkü sonuç olarak bu yayının izleyici kitlesi Türkiye'de oluşan insanlardan oluşuyor. Türkiye'de yaşayan Hı -hı. insanlardan oluşuyor tamamıyla. Yani büyük ölçüde diyeyim tamamıyla demeyeyim. Ee, şimdi burası federal bir sistemle yönetilen bir, bir memleket ee, ve burada e, kolluk kuvvetleri tamamıyla yerel yöneticilere bağlı. Yani seçimle gelmiş e, vali buna governor diyoruz ve yine valinin valiyle beraber hareket eden e, mayor. Türkiye'de belediye başkanı diye çevriliyor ama hani şey diyebiliriz yetkileri çok arttırılmış bir belediye başkanı e, denebilir. E, şimdi Koluk kuvvetlerinin yani işte e, polisin e, kullanımı bunların inisiyatifine bağlı. O yani o oradan emir alıyorlar. Kesinlikle federal düzeyde bir başkanın ya da herhangi bir gücün e, bunlara emir verme gibi bir yetkisi yok. E, i̇ki ulusal muhafızlardan bahsettiniz. National Guard, ulusal muhafızlık konsepti. Bunlar Hı -hı. aslında e, Department of Defense dediğimiz savunma bakanlığına bağlı birimler. Asker yani. Bunlar hem yurt içinde hem de yurt dışında gerekli görüldüğü zaman kullanılabilecek güçler. Ama e, bu güçlerin kullanımı da yani yine Amerikan Anayasası'na göre e, governor ve şeye bırakılmış durumda. Yerel güçlere bırakılmış durumda. Yani anayasada bir istisnai bir madde var açık kapı. E, onun üzerine de e, şey yap, yapıldığını gördük. Neydi? E, Trump'ın yorum yaptığını gördük. Hani ben de kullanabilirim işte askerleri sokabilirim gibisinden bir takım yorumlara yani imza attığını gördük işte şeyde. Çapulculuk başlarsa ateş açılır dedi. Göstericilere haydut dedi bu arada. Evet ya bunlar <laughs> ne, ne kadar benzer değil mi? Yani hayatını kaybeden flörtle <laughs> ilgili hiç bir şey söylemedi neredeyse. Ee, evet. Bunu protesto edenlere haydut ve çapulcu diye e, bir tepki gösterdi. Evet. Ayrıca başarı ee, ya bu ateş açılır dedi. Buyur sen de izle. Çapulcuyu ben bilmiyorum İngilizcesi nasıl olabilir ama ben şey diye okudum. E, Yağma yapan yani yağma başlarsa hı hı yağma, işte yağmacı. yağmacılara karşı işte kurşun atılır tarzı bir açıklamasını ben, evet, ben dikkatimi çekti. Evet çevirip problemleri yaşanabiliyor ee, Şey bu arada gerçekten çok ciddi yanıyor arka taraf yani böyle gülüyorum ama asabım gerçekten bozuk yani çok ya, üzücü çok çok can acıtıcı bir tablo yani gerçekten. Ee, özür dilerim tekrar soruya -e dönecek olursam. eee yani bu sağ politikacıların yani retoriği bu dünyada bence. Yani Trump'a çok özgü olduğunu da düşünmüyorum. Ee, örnekleri var. Örneklerini biliyoruz zaten biz de biliyoruz. Örnekleri var. Ya, bu anlamda şaşırtıcı bulmuyorum yani. Ama böyle bir hakkı var mı yetkisi var mı? Yani bu böyle biraz açıkçası gri bir alanda. Ve bunu gerçekten kullan kullanmaya kalkışırsa e, Amerika özelinde çok ciddi e, şey olabilir. Büyük bir tartışma başlar ki yaptı da yani korona. Devam eden bir şey, korona salgını. Korona salgını esnasında e, New York'u giriş girip, giriş çıkışları kapatacağım şeklinde böyle bir açıklaması olmuştu. E, yani öyle açıklama şeklinde kaldı. Yani yapamadı. Volkan Emre çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için. E, oradaki son durumu senden dinledik. E, Hı -hı. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, bizlerle izlenimlerini paylaştın. Tekrar edelim Amerika Birleşik Devletleri'nde siyah bir vatandaş Minneapolis kentinde polis tarafından gözaltına alındı da da boğularak öldürüldü. Kentte e, çok şiddetli protesto gösterileri devam ediyor. E, üç gün oldu. E, dün bir polis merkezi ateşe verildi. E, ve oradan izlenimlerini Volkan Emre 7 e, yıldır Amerika Birleşik Devletleri'nde son 3 yılında Minneapolis'te geçiren Volkan Emre bizlerle izlenimlerini paylaştı. Teşekkür ediyoruz. Hoşçakalın. Ben teşekkür ederim.